Patik Saray YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu çok güzel tunus işi tokayı yapacağız arkadaşlar. Tunus işi modelleri sevdiğinizi biliyorum ve sizler için de bu şekilde tunus işi bir toka tasarladım arkadaşlar. Umarım beğenir ve sizler de sevdiklerinize hediye için bu güzel tokalardan yaparsınız. Kullanışlı, rahat, güzel bir model oldu. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda da yumuşacık bir toka oldu arkadaşlar. üç renk ip kullandım. Kırmızı, yeşil ve krem iplerim var. Şöyle göstereyim. Bir tane çıt çıtlı tokamız var. İki tane tığ kullanacağım arkadaşlar. Bunu tunus işi örgüsünü yaparken iki numara tığımı kullanacağım. Tokamı tığlarken de arkadaşlar şöyle göstereyim. dört numara bir nokta altmış milimle de tokamı tığlayacağım. İpim de arkadaşlar şöyle göstereyim. üç yüz otuz metre uzunluğunda Alize Koton Gold ip diye geçiyor. İpim de bu şekilde. Eğer bu ipten yoksa arkadaşlar patiklik ipiyle de bu güzel tokadan hazırlayabilirsiniz. Yapımı kolay arkadaşlar. Rahatlıkla da yaparsınız. Eğer malzemeleriniz hazırsa arkadaşlar bu güzel tokanın yapılışına geçelim. Yapımına başlayalım. İlk önce tokamızı tığlayarak başlayacağız. Ben dört numara olan tığımı aldım ve tığlamaya başlayacağım. Şimdi kendime bir tane ilmek oluşturdum. Bu oluşturduğum ilmeği tokanın bu köşesinden açılan tarafı değil, diğer tarafından tığımı geçirdim ve ilmeğimi oradan sabitleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi sabitledim. Şimdi bir tane daha oraya sık iğne yapıyorum. Şöyle bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Bu tarafa geçeceğim. Tokamızın diğer tarafına geçeceğim. Şu ipi arada yürüteceğim biraz. Ondan sonra keseceğim. Sık iğne ile de diğer tarafa geçtim. Şimdi bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu ipi bu tarafta bırakıp onun diğer tarafından yine bir tane sık iğne yaptım. Bunu en son keseceğiz arkadaşlar. Şimdi yirmi tane bu tarafa yapıyorum. beş tane bu uç kısmına, yirmi tane de buraya, toplamda arkadaşlar şuradan etrafına kırk beş tane sık iğne yapmış oluyorum. Tabii siz istediğiniz sayılarda da yapabilirsiniz. El ayarınıza göre bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben saydığım için size sayı verdim. Yoksa şu an bu modelde özellikle bu aşağıdaki tokanın tığlamasındaki sayılar çok önemli değil. Çünkü altta kalacak, gözükmeyecek. Ama yine de soran arkadaşlarımız, merak eden arkadaşlarımız varsa toplamda kırk beş tane böyle etrafına sık iğne olarak geçmiş oldum. Şöyle göstereyim. yirmi tane bu tarafa yapalım. Bu uç kısma gelelim. yirmi tane bu tarafa sık iğne yaptım. Şimdi burun kısmına da beş tane yapacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptıktan sonra tokamı kapatıyorum. Şimdi bu tarafa da yine yirmi tane yaptım mı yeterli oluyor. Yine bu tarafa da yirmi tane sık iğnemizi yapalım. yirmi tane de bu tarafa yaptım. Bu ilk yaptığımız sık iğneyi arkadaşlar şöyle tığımı geçiriyorum. Kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bu toka tığlamasını daha önceki toka anlatımlarımda detaylı bir şekilde anlattığım için arkadaşlar burada çok detayına inmeden kısadan göstermeye çalıştım. Birleştirmemizi yaptıktan sonra bu zincir çektiğimiz yere bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımı tepesine bir kere ipimi doladım. Şimdi çakma trabzan yapıyorum. Bir tane çakma trabzan yaptım. Tığımı ipimi bir kere doladım. Tekrar bir tane çakma trabzan yaptım. Tığıma ipimi bir kere doladım. Üçüncü çakma trabzan arkadaşlar bu gözüken delik olan kısımdan geçiriyorum ve oraya yapıyorum ki bu arka taraf kalkık olmasın diyerek. Tığıma ipimi bir kere doladım. Şimdi normal yine zincirin böyle etrafına yine iki tane daha çakma trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Ve ilk yaptığım bu sık iğnenin tepesine batıp kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Tokamızı tığladık. Şu ipi de arkadaşlar şöyle tığımı önden arkaya getirip şu ipi ön tarafa çektiriyorum. Şu ipleri de aralardan şöyle bir iki yürüttüğünüz zaman arada kalır.
Gözükmez arkadaşlar. Şöyle bir iki geçirdikten sonra uç kısmını kesiyorum. Şimdi bu üstündeki tunus işi örgüsüne geçeceğiz. Onu da iki numara tığla yapacağım. Tokamızı kenara alalım. Şimdi örgümüze devam edelim. beş tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Bu sabitleştirmek amaçlı attığım bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirle başlayacağız ama arttırma yapacağız iki sıra arkadaşlar. dokuz ilmek oluncaya kadar devam etmiş olacak. Şimdi bu başta birinci ilmeğim. Normal tunus işi örür gibi arkadaşlar. Her zincirin içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. beş tane ilmeğim var. İlkini tek olarak aldım. Bir sonrakini de bu şekilde geri geliyoruz. Bu sırada arttırma yapacağız. Baştaki birinci ilmeğim sabit. Bu ikinci ilmeği değil arkadaşlar. Şu birinci ile ikincinin arasında burada zincir gibi gözüken yerden şöyle tığımı geçirdim. Oradan kendime bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra sırada ikinci olan ilmeğimi örüyorum. Devam ediyorum. dört, beş tane oldu arttırma ile beraber. Şimdi bu sondaki ilmekle bu en sonki ördüğüm ilmeğin arasındaki o zincir gibi kısımdan da kendime tekrar bir tane ilmek çıkarttım. Bu sondaki ilmeği arkadaşlar tek olarak bu şekilde almıyorum. İkili alıyorum. Şu arkasındaki ilmekle beraber şöyle V şeklinde gözükecek şekilde alıp ilmeğimi tamamlıyorum. iki, dört, altı, yedi. yedi tane ilmeğimiz oldu. Şimdi ilkini tek olarak aldım. Bir sonrakini de geri geliyoruz arkadaşlar. İki sıra düz olarak ördük. Şimdi modele başlayacağız. Bu da son arttırmamız olacak arkadaşlar. Bu baştaki birinci ilmeğim yine bu aradan şu bir ile ikinin arasında bu zincir gibi yerden kendime ilmek çıkartıyorum. iki. İkinci ilmeğimi normal örüyorum. üç. Arttırma ile beraber üç tane ilmek oldu. Şimdi dördüncü ilmeğimi de örmüş oldum. Bu ortaya yeşille başlayacağız. Yeşil ipimizi bağlayalım.
Arttırma ile beraber dört tane ilmeğim var. Sıradaki ilmeği yeşil olarak örüyorum. Yeşili bırakıyorum. Kreme geçtim. Şimdi iki tane ilmeğimi normal örüyorum. bir, iki. Bu en sonkini örmeden şu aradan kendime tekrar bir tane ilmek çıkartıyorum. üç oldu. En sonki ilmeğim arkadaşlar böyle tek değil. Şöyle V şeklinde gözükecek şekilde iki kat gibi oluyor arkadaşlar. Onu oradan ilmek çıkartıyorum. Şu an bir, iki, üç, dört bu tarafta, bir, iki, üç, dört bu tarafta, ortada bir tane de yeşil ilmeğim var. Yine geri geliyorum. Dönüşlerde şimdi modele başladığımız için artık kendi renkleriyle dönüşlerini yapacağız. Yeşile geldiğim zaman yeşil ipime geçiyorum. Yeşil ilmeğimi yeşil ipimle ördüm. Şimdi yeşili bırakıyorum. Kreme geçiyorum. Kremle devam ediyorum. Arttırmalarımız bitti arkadaşlar. Artık dokuz ilmek üzerinden modelimize devam edeceğiz. Şimdi baştaki birinci ilmeğim, yanındakini ördüm iki, bir sonrakini ördüm üç. üç tane ilmeğimi ördüm. Yeşile geçiyorum. Bir tane yeşille ördüm. Bir tane kremle örüyorum. Şimdi bir tane yeşille örüyorum. Yeşili bırakıyorum. Kreme geçiyorum. Sondaki üç tane ilmeğimi de kremle örüyorum. Sondakini tek değil, şöyle gözüküyor arkadaşlar, V şeklinde alıyorum. Oradan ilmek çıkarttım. Yine tek tek geri geliyorum. Yeşile geldiğim zaman tekrar yeşille örüyorum. Kreme geldiğim zaman kremle örüyorum. Modelimizin ikinci sırasını yaptık. Şimdi üçüncü sırasına geçtik. Tığımdaki birinci ilmeğim, hemen yanındakini örüyorum. iki. Şimdi yeşil ipimi geçiyorum. Bir tane ilmeğimi yeşille ördüm. Bir tane ilmeğimi kremle örüyorum. Bir yeşil, bir krem, bir yeşil. Sondaki iki ilmeğimi de kremle örüyorum. Geri geliyoruz.
Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar geri geldim. Şimdi bu sırada kırmızı ipimizi de bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu baştaki birinci ilmeğim, hemen yanındakini örüyorum. iki. Şu yeşil ipimizi şöyle çapraz olarak bir üst sıraya taşıyalım. Bir tane daha ilmeğimi kremle ördüm. üç tane ilmeğimi kremle ördükten sonra kırmızı ipimi bağlıyorum. Sizler de çiçeğini hangi renkle yapacaksanız arkadaşlar o renkli ipinizi bağlayabilirsiniz. Kırmızıyı bağladım. üç tane kırmızıyla öreceğim. bir. Bu kremi de arada yürütelim. iki, üç. üç tane ilmeğimi kırmızıyla ördüm. Kırmızıyı bırakıyorum. Krem renkli ipime geçtim. Şimdi sonda üç tane ilmeğimi de kremle örüyorum. Geri geliyorum. Şimdi arkadaşlar kırmızıyla ilk ilmeğimi ördükten sonra şu kremi şöyle bir öne atıyorum ipimi. Bir tane daha kırmızıyla örüyorum. Kremi tekrar geri atıyorum. İpi arada yürütmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi kreme geçiyorum. Kırmızıyı bıraktım. Çiçeğimizin de ilk sırasını hazırladık. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim. Hemen sıradakini örüyorum. İkinci ilmeğimi de ördüm. Kırmızıya geçiyorum. Kırmızıya geçerken yeşili de bir üst sıraya taşıyalım ki aşağıda kalmasın. Şimdi kırmızı ipime geçtim. Bir tane kırmızı örüyorum. Şu kremi arada yürütelim arkadaşlar. Bir tane daha kırmızı ördüm. Bir tane krem örüyorum. Şimdi yine iki tane kırmızı örüyorum. Kırmızıyı bırakıyorum. Sondaki iki tane ilmeğimi de kremle örüyorum. Şimdi kendi renklerine göre toplayarak başa kadar gelelim. Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar geldim. Dönüşler anlaşıldığı için arkadaşlar, bir de farklı bir şey yapmadığımız için bu dönüşlerde ben videoyu durdururum. Tekrar modelden başlarız. Çiçeğimizin de ikinci sırasını oluşturduk. Şimdi baştaki birinci ilmeğim, hemen yanındaki ilmeği örüyorum. iki, yeşil ipimi bir üst sıraya taşıyorum. Şöyle kremle tığımın arasından şöyle aradan bırakıyorum arkadaşlar. Yukarı taşıdım. Sıradaki ilmeğimi de kremle örüyorum. Şimdi kırmızıya geçiyorum.
üç tane ilmeğimi de kırmızıyla örüyorum. Bu kremi de arada yürütelim. üç tane ilmeğimi kırmızıyla ördüm. Şimdi kırmızıyı orada bırakıyorum. Geri kalan üç tane ilmeğimi de kremle örüyorum. Çiçeğimizin son sırasını da yaptık. Şimdi kendi renklerine göre toplayarak başa kadar geri gelelim. Kendi rengine göre toplayarak başa kadar geri geldim. Kırmızı ipimi kestim artık. Onunla işimiz kalmadı arkadaşlar. Sizler de kesebilirsiniz. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim, sıradaki ikinci ilmeğimi normal olarak ördüm. Yeşil ipime geçiyorum. Şimdi bir tane ilmeğimi yeşille örüyorum. Bir tane ilmeğimi şöyle kremi geçelim. Bir tane ilmeğimi kremle ördüm. Bu kestiğimiz ipi arkadaşlar şöyle göstereyim, bağlayabilirsiniz. Şöyle açılmaması için ipinizi bağlayabilirsiniz. Şimdi bir tane kremle ördükten sonra bir tane ilmeğimi yeşille örüyorum. Bir tane krem, bir tane yeşil. Sondaki iki ilmeğimi de kremle örüyorum. Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar geri gelelim. Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar geri geldim. Şimdi devam edelim. Tığımdaki birinci ilmeğim, yanındaki ikinci ilmeği kremle ördüm. Bir sonraki ilmeğimi de kremle ördüm. üç tane kremle ördükten sonra yeşile geçiyorum. Bir tane ilmeğimi yeşille ördüm. Bir tane ilmeğimi kremle örüyorum. Bir tane ilmeğimi yeşille ördüm. Şimdi yeşili bırakalım, kreme geçelim. Sondaki üç tane ilmeğimi de kremle örüyorum. bir, iki, üç. Sondaki üç ilmeğimi de kremle ördüm. Şimdi kendi renklerine göre toplayarak başa kadar geri gelelim. Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar geri geldim. Şimdi devam edelim. dört tane kremle başlayacağız. Bu baştaki birinci ilmeğim. iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi kremle ördüm. Şimdi bir tane ilmeğimi yeşille örüyorum. Bir tane ilmeğimi yeşille ördüm. Sondaki dört tane ilmeğimi de kremle örüyorum. iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi de kremle ördüm. Geri geliyoruz arkadaşlar. Kendi renklerine göre toplayarak yeşile geldiğim zaman yeşille örüyorum. Kreme geldiğim zaman kremle örüyorum.
Modelimizi tamamladık. Biz başlarken arttırmayla başlamıştık. Şimdi bu sırada iki sırada arkadaşlar eksiltme yapacağız. beş ilmekle başlamıştık. beş ilmeğe kadar eksiltmelerimizi yapıp bitireceğiz. Şu yeşil ipimizi de keselim. Şimdi artık yeşille de işimiz bitti. Kremle devam edeceğiz. Baştaki birinci ilmeğim, bu iki ile üç arkadaşlar birlikte örüyorum. Şöyle ikisine tığımı geçirdim. İkisini birlikte ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Eksiltme yapmış olduk. Şimdi bu aradakilerini normal örüyorum. Bu yeşili ördükten sonra yeşil ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bağlayalım, açılmasın. Yeşil ipimizi de bağladık arkadaşlar. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Sonda üç tane ilmeğim kaldı. İkisini birlikte ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Sondaki ilmeğimi de yine tek olarak örüyorum. iki, dört, altı, yedi. yedi tane ilmeğim var. Geri dönüyorum. Şimdi bu sırada da tekrar eksiltme yapacağız. Tığımdaki birinci ilmeğim, sırada iki ile üçü şöyle ikisini birlikte örerek tek ilmeğe düşürdüm. Yine devam ediyorum örgüye. Sonda üç tane ilmeğim var arkadaşlar. Bu ikisini birlikte ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Sondaki ilmeğimi de tek olarak örüyorum. Şu an tığımda beş tane ilmeğim var. Eksiltmelerimiz buraya kadardı. Geri dönüyorum. Başa kadar geri geldik. Şimdi tokamızı kapatacağız. Tığımdaki birinci ilmeğim. Bu sıradaki ikinci ilmeği yine böyle tığımı geçirdim. İlmek çıkarttım. Bu çıkarttığım ilmeği tığımdaki ilmekten kaydırma işlemiyle geçirdim. Sıradakine de aynı işlemi yapıyorum. Kaydırma işlemi yaparak bu şekilde kapatmasını yapacağız. Sondakini yine böyle ikili alıyorum arkadaşlar. Şöyle V şeklinde gözükecek gibi alıp kaydırma işlemi yaptım, birleştirdim. Tokamızın örülüşü bitti arkadaşlar. Şimdi birazdan e, tokaya, bu çıt çıtlı tokamıza birleştireceğiz. Birleştirme yapmadan önce arkadaşlar şu fazla olan ipleri şöyle aralardan geçirerek temizlemesini yapalım. Sonra tokanın iç kısmında gözükmesinler arkadaşlar. Şöyle temizlemesini yapalım.
Ben de diğerlerini temizleyeyim. Sonra tokaya birleştirelim. İplikleri de temizledim arkadaşlar. Şimdi tokaya birleştirmesini göstereyim. Tokamızı elimize aldık. Şöyle örgümüzü üstüne yerleştirelim. Şöyle ayarlamasını yapalım. Uç kısmı birbirine denk gelsin. Bu taraftan da aynı şekilde. Tam bu köşeden, tokamızın da yine bu köşesinden şöyle tığımı geçirdim ve kaydırma işlemiyle tokamızı birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakini arkadaşlar bak zaten şöyle göstereyim. İlmeklerimizin minik minik delikleri var. Bu minik minik deliklerden tokaya birleştirmesini yapacağız. Bu sıradaki, şöyle göstereyim. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Karşısına da arkadaşlar direkt şu tokadan da karşıya direkt tığımı geçirdim. Çıkarttığım ilmeği de tığımdaki ilmekten kaydırma işlemiyle geçirmiş oldum. bir, iki zincir çekiyorum. Yine sıradaki ilmeğe batıyorum. Bu arkadaki ilmekler önemli değil arkadaşlar bu tokadaki. Şöyle rastgele arkadan tam onun hizasına denk gelen yerden tığımızı geçirelim. Çıkarttığımız ilmeği de tığımızdaki ilmekten kaydırma işlemiyle birleştirelim. Sadece tunus işi örgümüzde atlamayacağız. Ama bu arka taraftaki iki de atlayabilirsiniz, üç de atlayabilirsiniz. Önemli olan karşısına denk gelecek arkadaşlar. Birleştirme yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki yere tığımı batırdım ve hemen arkada, arkasındaki şöyle göstereyim. Denk gelen yere de tığımı batırdım. Çıkarttığım ilmeği tığımdaki ilmekten kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bu şekilde devam edecek etrafı. Yine bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki delikten tığımı geçirdim. Hemen karşısına da arkadaşlar tokadan da geçirdim ve ikisini birleştirdim. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki yerden tığımı geçirdim. Hemen arkasından da şöyle göstereyim arkadaşlar. Direkt arkasından denk ki tokanın böyle arkasından denk gelen yere tığımızı batırıp oradan ilmek çıkartıyoruz. Çıkarttığımız ilmeği de tığımızdaki ilmekten kaydırma işlemiyle birleştirmiş oluyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradakine yine böyle direkt ikisini tutuyorum arkadaşlar. Tığımı geçiriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Bu çıkarttığım ilmeği tığımdaki ilmekten geçiriyorum. bir, iki zincir.
Videoyu durdurmayacağım arkadaşlar. Ben yapacağım. Eğer sizler videoyu ilerletmek istiyorsanız ilerletebilirsiniz. Ama karıştırılmaması açısından ben hiç videoyu durdurmadan tamamen etrafını sizlerle tığlayacağım. Şimdi iki zincir çektim. Hemen direkt karşıya batıyorum. Uç kısma geldik. Yine aynı şekilde yine böyle tekrar hepsine batacağız arkadaşlar. Sıradakine batıyorum. Hemen direkt karşısına denk gelen yere tekrar batıyorum. İki zincir çekiyorum. Tam bu örgümüzün köşesine denk geliyor. Yine buradan da karşısına batıp birleştirmemizi yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Yine sıradaki ilmeğime batıyorum. Karşıdan tekrar. Tunus işi örgüden atlamadan arkadaşlar. Tokadaki de önemli değil. Hangi sırasına denk geliyorsa fark etmiyor. Önemli olan tunus işini atlamadan direkt karşıya batıp birleştirmemizi yapmamız. Yine bu taraftaki köşeye geldik arkadaşlar. Yine atlamadan direkt karşısına denk gelen yerden batıyoruz.
Şimdi bu ilk yaptığımız yere geldik arkadaşlar. Bu ilk yaptığımız yere tekrar şöyle dibine batıyorum. Kaydırma işlemiyle birleştirdim. bir, iki zincir çekiyorum. Tokamı geri döndürdüm. Şu aralardan arkadaşlar şöyle bir aradan tığımı geçirdim. Şu ilmeğimi de tekrar içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yani ipimizi arka tarafa attık. Şimdi ipimizi keselim. Şu fazla ipi de aralardan yürütelim. Temizliğini yapmış olalım. Belli bir miktar ipinizi aradan yürüttükten sonra fazlasını yine kesebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tokamızın örme aşaması bitti arkadaşlar. Bu şekilde şöyle iç kısmını da göstereyim. Yumuşak güzel bir toka oldu arkadaşlar. Şu da daha önce ilk yaptığımdı. Tokalarımız çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir, sevdiklerinize bu güzel tokalardan yapıp hediye edersiniz arkadaşlar. Böyle güzel modellerin takibini yapmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim sesini açarsanız paylaştığım videolardan sizler de anında haberdar olur. Benimle birlikte bu güzel modelleri yaparsınız. Buraya kadar beni izleyip ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka güzel modellerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.